Merhaba arkadaşlar, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Ben Selin, küçüklüğümden beri yaramaz bir kızdım. Sürekli hareket halindeydim ve hep bir şeylerin peşindeydim. Annem ve babam pek iyi anlaşamadıkları için tek çocuk olarak kaldım ve evin göz bebeği oldum. Ama bu durum çok uzun sürmedi. Herkesin ilgisi benim üzerimdeydi ve annemle babam tüm sevgi ve ilgilerini bana veriyorlardı. Bu yüzden kendime fazlasıyla güveniyordum. Ama farkında değildim ki her şeyin bir süresi var ve insanlar zamanla değişebiliyor. Dış görünüş olarak da pek çok kişi beni beğenirdi. Çünkü uzun saçlarım ve renkli gözlerim vardı. Ancak güzellik her zaman mutluluğu getirmiyor. Küçükken bu güzelliklerle her istediğime ulaşabileceğimi sanırdım. Ama zaman geçtikçe anladım ki hayat ne yüze ne de kalbin dileklerine bakıyor. Kendi kararlarını alıyor. Hep hayalperest bir yapım vardı. Bu yüzden annemle babam kavga etmeye başladığında kendi kendime hikayeler uydururdum, onların seslerini daha az duymak için. Ama eşyaların kırılması söylediklerini istemeden duymama sebep oluyordu. Uzun zamandır bana olan ilgi azalmıştı ve sadece birbirlerine hakaret etmeye odaklanmışlardı. O günler benim için hayatımın en zor günleriydi çünkü sürekli olarak annemle babamın birbirine ettiği hakaretleri duymak zorunda kalıyordum ve hiçbir kaçış yolum yoktu. Bir yandan da bu olayların geçici olduğunu, her şeyin eskiye döneceğini düşünüyordum. Okula yeni başlamıştım ve pek çok arkadaş edinmiştim. Ama arkadaşlarım ailelerinden, eğlencelerinden ve birlikte vakit geçirdiklerinden bahsettikçe benim anlatacak bir şeyim olmadığını fark ettim. Bu da kendimi diğerlerinden eksik hissetmeme neden oluyordu. Çünkü evimizde uzun zamandır soframız bile kurulmamıştı. Herkes kendi yoluna gidiyordu. Yine de bu durumu dışarıya belli etmiyordum. Yaşım küçük olmasına rağmen kimse halimin kötü olduğunu anlamasın diye öyle davranıyordum. Ama bir gün anne babamın tartışmaları yüzünden kendimi kötü hissettim ve derslerime odaklanamadım. Hep yüksek notlar alan bir öğrenciydim ama o gün hayatımda ilk kez düşük bir not aldım. Öğretmenim bu durumu fark etti ama sınıfta diğer öğrencilerin önünde bir şey demedi. Ancak dersten çıkarken yanıma gelip nedenini sordu. Tüm hislerimi içimde biriktirdiğimden öğretmenimi sırdaşım olarak gördüm ve her şeyi ona anlattım. Öğretmenim annemi bir gün okula getirmemi istedi. Ama annem o kadar kendi dünyasında kaybolmuştu ki onunla bu konuda konuşmak bile imkansızdı. Annem bana eskisi gibi ilgi göstermiyordu. Babamla tamamen kavga etmeye odaklanmışlardı. Bazen kendimi bir savaş alanının tam ortasında gibi hissediyordum ve hangi tarafı tutmam gerektiğini bilemiyordum. Babam çoğu zaman evde olmuyordu. Bana iş seyahatine gitmesi gerektiğini söylerdi. En azından babam hakkındaki düşüncelerimin değişmemesi için çaba harcıyordu. Ama artık küçük bir çocuk değildim, yalanlarını anlamaya başlamıştım.
Annemle babam evde olmadığında tamamen değişiyordu. Sürekli farklı kıyafetler giyiyor, işe gitme bahanesiyle dışarı çıkıyordu. Ama annemin de bana yalan söylediği açıktı. Bu durumlara alışmak başta çok zor oldu. Annemle babamın sorumluluklarını üzerlerinden atmaları beni üzüyordu. Ama verdikleri hediyelerle mutlu olmaya çalışıyordum. Yine de hiçbir şey sevgi ve şefkatin yerini tutmuyordu. Ailem beni bundan mahrum bırakmıştı. Bu yüzden onlara benzemeye karar verdim. Ortaokula geçtiğimde ders çalışmayı tamamen bıraktım. Okula sadece formalite icabı gidiyordum. Öğretmenlerim ve müdürüm bu durumu fark ettiler ve nedenini sormak için beni müdürün odasına çağırdılar. Her şeyi açıkça anlattım. Müdürüm annemle iletişime geçti ve annem zorla okula geldi. Ama keşke müdür bu adımı atmasaydı. Çünkü o gün eve döndüğümüzde annem bağırmaya ve bana kızmaya başladı. Bana bir daha onun hakkında kötü şeyler söylemeye hakkım olmadığını söyledi. Ve sürekli onlarla dışarı çıkıyordum, eve geç saatlerde dönüyordum. Ama ilginç olan şu ki eve vardığımda annemi derin bir uykuda buluyordum ve sanki hiç endişelenmiyormuş gibiydi. O an karar verdim. Artık ikisinden de beklentimi kesecektim. Ertesi gün anneme karşı davranışımı değiştirdim. Daha iyi bir şekilde davranmaya başladım ve eskisi gibi sürekli şikayet etmedim. Kabul etmiştim ki benim anne babam diğer aileler gibi olmak zorunda değil. Belki de iyi birer ebeveyn olmayı bilmiyorlardı. Lise yıllarımda bir gün annem benimle konuşmaya ve dertleşmeye başladı. Artık birbirimize karşı bir cephe almıyorduk ve anne kız ilişkisinden çok bir arkadaş gibi davranmaya çalışıyorduk. Annem, babamı ilk başta severek evlendiğini ancak bir süre sonra bunun gerçek bir aşk olmadığını anladığını anlattı. Babamın pek çok davranışıyla asla barışamadığını ama artık çok geç olduğu için evlenmek zorunda kaldığını söyledi. Annem, babamın onu hiçbir zaman mutlu edemediğini ve bu durumun onların ayrılmasının temel nedeni olduğunu açıkladı. Sözlerini dikkatle dinlerken annem bana bir sır vereceğini söyledi. Şu anda bir grup insanla çalışıyordu ve erkeklerle vakit geçirerek iyi bir para kazanıyordu. Annem bu cümleleri o kadar rahat bir şekilde söyledi ki, onun çocuğu olan biri olarak anlamakta çok zorlandım. Bir annenin belli bir çerçevede olması gerektiğini, sevgisini tamamen çocuğuna vermesi gerektiğini düşünürdüm. Ama annem bana diğer erkeklerle olan yasadışı ilişkilerinden bahsediyordu. O anda bir tepki vermemeye ve sessiz kalmaya çalıştım. Annem, bundan sonra bazı geceleri yalnız geçireceğimi bilmem için bunu benimle paylaştığını söyledi. Ama zaten önceden de durum aynıydı. Annem genelde gece yarısı eve dönüyordu. Bu yüzden yalnız yatmanın bir farkı yoktu. Artık annemle babam resmi olarak boşandıkları için babam beni hiç aramıyordu. Sadece ara sıra telefonla konuşuyor ve maddi olarak ihtiyaçlarımı karşılıyordu.
Bu durumları gördüğümde bir süre kötü hissederek yaşadım. Sonra Semih adında bir çocukla tanıştım. Semih benden oldukça farklıydı ve çok daha büyüktü. Ancak çevremde doğru düzgün arkadaşlar olmadığı için beni onunla arkadaşlık etmeye teşvik ettiler. Çünkü Semih'in maddi durumu oldukça iyiydi. Arkadaşlarım onunla arkadaş olmam konusunda daha da ısrarcı oldular. Zamanla Semih'le daha samimi bir ilişki geliştirdim. Ancak Semih pek de iyi bir çocuk değildi. İlk baştan itibaren arkadaşlıkta ne istediğini açıkça söylemişti. Çevremdeki insanların etkisinde kaldığım için Semih'in davranışlarına fazla önem vermiyordum. Kendimi onun verdiği hediyeler ve parayla avutmaya çalışıyordum. Birkaç buluşmadan sonra Semih benden bir istekte bulundu. Dedi ki, hiçbir şey karşılıksız olamazdı ve kendisine de bir şeyler kazandırmam gerekiyordu. Onun ne demek istediğini anladığımda, bu akşam annem evde olmayacak, eve gelebilirsin, dedim. Semih'in gözlerinde gördüğüm şaşkınlık beni biraz sarstı. Ama hangi erkek böyle bir teklifi reddeder ki? Semih hemen kabul etti ve bu gece için bana özel bir hediye alacağını söyledi. O gün eve geldiğimde annem kıyafetlerini giymiş, dışarı çıkmak üzereydi. Bana sadece bir öpücük kondurdu ve evden çıktı. O günlerde yalnızlığımın ağırlığını çok hissediyordum. Odama gidip baktığımda etrafım hediyelerle doluydu. Ama hiçbirinde sevgi ve şefkat yoktu. Bu yüzden küçük yaştan itibaren sevgi ve şefkati dilenmek zorunda kalmıştım. Ama bu süre zarfında bir türlü bulamamıştım. O gün Semih için evi hazırladım. Annemin elbiselerinden birini giydim, daha dikkat çekici görünmek için. Semih geldiğinde kapıyı açtığımda bana öyle bir bakıyordu ki kendimi bir prenses gibi hissettim. Elinde kocaman bir buket çiçek vardı. Ayrıca boynuma bir altın kolye taktı ve kulağıma fısıldadı. Bu, isteğimi kabul ettiğin için özel bir hediyeydi. O an ne mutlu ne de üzgün hissettim. İlk ilişkim olduğu için biraz stresliydim ama o pahalı hediyelerle kendimi avuttum. Semih'e biraz daha yaklaştım ve o gece Semih benim için bir ilki gerçekleştirdi. İşte verdiğiniz metnin Türkçe çevirisi. O gece benim için en güzel gecelerden biriydi ve fark ettim ki bir insan bir şeyi bir kez yapınca artık utanma ve çekinme hissi kalmıyor. Artık emin olmuştum. Ben de annem gibi olacaktım ve hiçbir şey beni durduramayacaktı. Ancak yine de Semih'in tüm bunları onun bana para harcaması için yaptığımı düşünmesini istemiyordum. Ertesi gün Semih yanımdan ayrıldığında babamı aradım. Ancak ne kadar aradıysam telefonlarıma cevap vermedi. Bunun üzerine ona bir mesaj attım ve kendi işlerime devam ettim. Ama babam mesajıma bile cevap vermedi. Bu durum benim için oldukça tuhaftı. Çünkü babam belki annemle iyi bir ilişkisi yoktu ama benim telefonlarımı her zaman çabucak cevaplandırırdı. Babamın iş yerine telefon ettim. Sekreteri birkaç gündür işe gelmediğini ve onlar da endişelenmeye başladıklarını söyledi.
Bir meslektaşının babamın evine gitmesi ve neler olduğunu kontrol etmesi kararlaştırıldı. Ama kişi kapıyı çalmış, kimse açmayınca zorla kapıyı kırıp içeri girmiş ve babamı yerde hareketsiz yatarken bulmuş. Sekreter bunları bana anlatırken kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. Kendimi çok kötü hissettim ve bir türlü inanamıyordum. Babam artık yanımda olmayacaktı. Onu pek sevmemiş olabilirdim ama ne olursa olsun o benim babamdı. En azından beni koruyordu ve birileri beni rahatsız ettiğinde babamı tehdit olarak kullanabiliyordum. Ama şimdi geriye sadece annemle ben kalmıştık. O gece annem eve geldiğinde ona bu haberi verdim. O bile şok olmuştu. Çünkü ikimiz de böyle bir şey beklemiyorduk. İlk ilişkimin ardından Semih'in bana olan davranışları değişmişti. Sürekli benimle iletişim kurmaya çalışıyordu. Babamın ölümünü ona anlattım ve o da üzüldü. O dönem benim için en zor zamanlardan biriydi. Babamı sonsuza kadar toprağa verdikten sonra eve döndüm. Uzun süre kendimi yalnız hissettim. Annem ve Semih yanımda olmaya çalışıyordu. Ama bunun sevgiden değil, acıma duygusundan kaynaklandığını biliyordum. Bu yüzden onların varlığı beni rahatlatmıyordu. Bir süre sonra Semih'le olan ilişkim tekrar eski haline döndü. Annem maddi olarak bana pek destek olmuyordu. Bu yüzden Semih'ten para istemek zorunda kalıyordum. O da benden faydalandığı için taleplerimi geri çevirmiyordu. Bir gün annem işe gitmemişti ve o gün Semih'le bir buluşmamız vardı. Annemin programını iptal ettiğini görünce Semih'e onu annemin evine davet etmek istediğimi söyledim. Çünkü annem babamın ölümünden sonra Semih'le tanışmıştı. Annem Semih'in geleceğini öğrenince heyecanlandı ve iptal etmeyelim, üçümüz birlikte vakit geçirelim dedi. Annemin ısrarını ve beni rahatlatmak istediğini düşündüğüm için bu teklifi Semih'e ilettim. O da hemen kabul etti. O gün annem iki elbise getirdi. Birini kendisi giydi, diğerini bana verdi. Elbiseler oldukça açık ve Semih'in önünde giymek için hiç uygun değildi. Ancak anneme bir şey demedim. Semih geldiğinde önce anneme baktı. Annem heyecandan ne diyeceğini bilemedi ve hızla Semih'in yanına gidip onunla tokalaştı. Annemin bu davranışı beni çok rahatsız etti. Çünkü onun benimle birlikte olan birine böyle davranmaması gerektiğini düşündüm. Ama annemin işi bu olduğu için bu tür şeylere alışkındı. Semih'in gözleri annemi süzdükten sonra beni fark etti ve yanıma geldi. Ama bir şeylerin ters gittiğini hissettim. Annem Semih'i bilerek çağırmıştı. O gece Semih bana küçük bir hediye verdi ama anneme bir altın takı seti aldı. Kısa bir süre sonra Semih annemin yanına geçti. Gördüğüm manzara inanılmazdı. Annem benimle böyle bir şey yapacak biriydi. Bu durum beni o kadar etkiledi ki hemen üzerimi giyip dışarı çıktım. Onlar ise yaptıkları işe o kadar dalmışlardı ki benim gittiğimi bile fark etmediler. Gece karanlığında yalnız bir şekilde sokaklarda yürüyordum. Gözyaşları içinde bir yere oturdum ve yüksek sesle ağlamaya başladım.
O sırada bir palto omzuma atıldı. Başımı kaldırdığımda bir genç adamın önümde durduğunu gördüm. Paltoyu omzuma atan oydu. Bana şaşkınlıkla bakarken neden bu saatte yalnız olduğumu sordu. Duygularım o kadar yoğun ve karmaşıktı ki evde olan biteni ona anlattım. O da yanımda oturup beni dinledi. O, bana hayatımda olan her şeyi anlatmamı istedi. Ben de çocukluğumdan başlayarak Semih ve annem arasındaki ilişkiye kadar her şeyi ona anlattım. Ancak benim için ilginç olan o çocuk beni asla yargılamadı. Kendini Ali olarak tanıttıktan sonra kendi hayatındaki zorluklardan bahsetmeye başladı. O da köyden gelmiş, burada tek başına ve kimsesizdi, tıpkı benim gibi. Ali, bugüne kadar tanıdığım erkeklerden çok farklıydı. Ağırbaşlı, mesafesini bilen, yanımda otururken bile sınırlarını aşmayan biriydi. Bu, yanında kendimi güvende hissetmemi sağladı. Ali, o gece bana telefon numarasını verdi ve beni eve kadar bırakmak istediğini söyledi. Teklifini kabul ettim. Arabası yoktu, İkimiz birlikte yürüyerek eve döndük. Ali'nin yanında hissettiğim duygu benim için çok farklıydı. Sanki onu yıllardır tanıyordum. Ali, numarasını vererek ertesi gün tekrar buluşmamızı istedi. Eve döndüğümde Semih'ten hiçbir iz yoktu. Annem salondaki koltukta uyuyakalmıştı ama içimde ona karşı büyük bir nefret vardı. O geceyi ertesi gün Ali ile buluşacak olmanın heyecanıyla geçirdim. Ali beni bir kütüphaneye davet etti. Bu benim için çok etkileyiciydi. O gün boyunca uzun uzun sohbet ettik. Hatta Semih'le yaşadığım olayları bile ona anlattım. Ancak Ali beni yargılamak bir yana, eğer yaptıklarından pişmansan, onları beyninin karanlık bir köşesine göm ve bir daha düşünme, bırak ki tekrar anlatma dedi. Ali'nin yanında öyle bir huzur bulmuştum ki, annemin nerede olduğu artık umurumda değildi. Bir gün Ali ile dışarıdayken Semih sürekli arıyordu. Semih'i görmek ya da konuşmak istemediğim için Ali'ye söyledim. Ali kibarca telefonu alıp Semih'le konuşmak için izin istedi. Telefonda Semih'e, "Selin artık başka biriyle birlikte," dedi. Bu sözler içimi o kadar rahatlatmıştı ki mutluluktan uçacak gibi hissettim. İlk defa birine gerçekten aşık olduğumu anladım. Ali, geçmişimdeki karanlık hikayelere rağmen beni bu kadar kolayca kabul ettiği için inanamıyordum. Günler geçtikçe Ali ile ilişkim daha da derinleşti. Annem sürekli hayatımla ilgili bir şeyler öğrenmeye çalışıyordu ama ona karşı artık mesafeli davranıyordum. Semih eve geldiğinde de evden hemen çıkıyordum. Kıyafetlerim değişmişti, hatta yazı yazmaya başlamıştım. Ali'nin yardımıyla bazı yazılarımı dergilerde yayımlıyorduk. Ali'nin yanındayken yıllar sonra nihayet hayatın tadını aldığımı hissediyordum.
Bir gün Ali, bu ilişkiyi resmiyete dökmek istediğini söyledi. O an kendimi tutamayıp ona sarıldım. Ali çok utangaç biriydi ama o an mutluluk ikimiz için de tarifsizdi. Bu konuyu o gece annemle paylaştım ama annemle tartıştık. Ona hayatımla ilgili karar verecek konumda olmadığını söyledim. Annem Ali'yi Semih gibi biri sanmıştı. Sanki birini diğeriyle değiştirebileceğini düşünüyordu. Ancak Ali tek başına gelip beni istemeye karar verdiğinde annem onun görüp tanıdığı erkeklerden çok farklı olduğunu anladı. Ali ailesinden bahsederken babasının vefat ettiğini ve yaşlı annesinin köyde olduğunu, buraya gelmesinin mümkün olmadığını açıkladı. Annemin hayatımda pek bir yeri olmadığından bu konuda pek söz hakkı yoktu. Yine de Ali her şeye rağmen anneme çok saygılı davrandı. Ali ile kısa sürede nişanlandık. Ancak bir keresinde Ali evdeyken Semih birden kapıda belirdi. Hayatımı alt üst etmek istercesine konuşmaya çalıştı ama Ali ona tek kelime etmesine bile izin vermedi. Beni alıp dışarı çıkardı. Ali'nin bu davranışlarını gördükçe ona daha çok aşık oldum. O günlerde Ali'nin varlığı tüm acılarımı unutturdu. Hayatımda ilk kez mutluluğu hissettim. Bazen Allah insana binbir zorluk verir ama bir anda kalbine öyle bir mutluluk bırakır ki tüm geçmiş acılarını unutturur. Ali benim hayatımda böyle bir mucizeydi. Ali ile birlikte aynı çatı altında yaşamaya başladık ve daha iyi bir hayat kurmak için çalışmaya koyulduk. O süreçte arada sırada annemi görüyordum. Ancak annemin bir hastalığa yakalandığını ve durumunun kötüleştiğini öğrenmiştim. Yine de insani bir sorumluluk olarak ona yardımcı oldum. Her ne kadar annemin özürleri ve af dilemeleri içimdeki kırgınlığı onaramasa da ona elimden gelen desteği verdim. Zaman geçti, annem daha da güçsüzleşti ve bir gün annemin de vefat ettiğini öğrendim. O gün ağladım ama annemin ölümüne değil, onun yanımda olabileceği güzel günleri elimden almasına ve beni bu mutluluklardan mahrum bırakmasına ağladım. Hayatımın tamamı Ali olmuştu. O benim her şeyimdi ve ben de onun her şeyi. Bir gün hamile olduğumu öğrendim. Allah bize bir kız çocuğu verdi. Adını Niko koyduk. Hayatının ismi gibi güzel olmasını istiyordum. Niko doğduktan sonra zaman zaman annem ve babamın mezarına gidip Niko'yu onlara gösteriyordum. Ancak anneme karşı olan kırgınlığım babama kıyasla çok daha büyüktü. Çünkü artık ben de bir anneydim ve bir annenin çocuğundan sevgiyi ve şefkati asla esirgeyemeyeceğini anlamıştım. Şimdi o günlerden bu yana yıllar geçti. Ailemden aldığım yaralar hala taze. Ancak Ali ile birlikte tüm çabamızı Niko için harcıyoruz. Ona asla bizim yaşadığımız kötü anıları bırakmamak için elimizden geleni yapıyoruz. Geçmişime baktığımda her ne kadar iyi bir çocukluk geçirmemiş olsam ve annemle babam bana güven duygusu vermemiş olsa da Allah beni Ali gibi biriyle buluşturdu.
Onun yanında huzur ve güveni hissettim. Ali benimle evlendikten sonra bir daha geçmişim hakkında konuşmadı. O kadar düzgün bir insandı ki onun sayesinde değişmek istedim. Ali'nin desteğiyle üniversiteye gittim, diplomalar aldım ve öğretmen oldum. Şimdi okullarda ders veriyorum. Anladım ki hayatta birçok yol var. Kimisi karanlık ve mutsuzluk dolu. Bu yolları seçseydim belki annem ve babamdan bile daha kötü durumda olurdum. Ama bazen Allah insanlara hayatlarını farklı şekilde inşa etmeleri için bir fırsat verir. Seçim bizim elimizde. Kolay ama yanlış olan bir yolu mu seçeceğiz? Yoksa başlangıçta zor ama sonunda huzur veren bir yolu mu?
Umarım ki bizim hikayeni sevmişsiniz ve arkadaşlarımıza gönderip ve bizi destek edersiniz. Ve bizi like ve aboneyine destek edersiniz. Edersiniz. Edersiniz.